Selamünaleyküm sevgili takipçilerim. Sizlere bugün kışlık turşu yapmak istiyorum. Onu göstereceğim tarifini. Bu küçük biberler. Geçen sene yapmıştım. Çok güzel oldu. Beğenerek yedik. Hatta bu geçen seneden kaldı. Hiçbir şey olmadı gördüğünüz gibi. Ağzı oturduğu için bunu sıcak kapattığımdan güzel oldu. Hiç bozulmadılar. Öylece duruyorlar. Şimdi tarifini veriyorum. üç bardak sirke, dokuz bardak, şey, altı bardak su, üç bardak sirke, bir çay bardağından biraz eksik yağ, bir bardak da tuz koydum. Şimdi tuzuna bakacağım. Olmazsa gene ilave edeceğim. Biraz tuzu iyi olacak yani, fazla da değil, eksik değil. Bu kaynamaya başladı mıydı? Ben bu biberleri yıkadım. dört beş kere yıkadım. Sirkeli suya koydum bunları. Bugün uygun fiyata aldım. Bulduğum için beş kilo aldım. Kilosunu dört liradan aldım. beş, altı, yedi lira bunlar aslında. Bu kavanozlarıma koyacağım inşallah. Bunlar da kapaklar. Sıcak suya koydum bunlar. Hemen sıcağıyla kapatayım diye. Tuzuna bakayım, ayarını söyleyeceğim. Tuzu yeter. Gayet güzel olmuş tuzu. altı bardak su, üç bardak sirke, dokuz bardak su var işte. iki bardak daha su ilave edebilirim. sekiz bardak su oldu. Tuzu biraz fazla gelmiş. Bir bardak tuz fazla geldi. Şimdi biberlerimi atıyorum sevgili takipçiler. Bismillahirrahmanirrahim. Çok az haşlama yapacağım. Sıcağıyla koyduğum için biraz da kavanozlarda yumuşarlar. Fazla yumuşasınlar istemiyorum. Allah'ımın nimetleri ne güzel, küçük küçük. Çok haşlarsanız bu sıcak suyla daha çok yumuşak olur. O da güzel olmaz. Az, az haşlan ki bu sıcak suda güzel yumuşar biraz daha. Böyle iyi olur inşallah.
Sevgili takipçilerim, biberlerimi bitirdim. Haşladım hepsini, koydum güzelce kavanozlara. beş kilo biberden dört kavanoz çıktı. iki kilo bunlar, birer kilo bunlar. altı kilo almış oldu. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayınız. Yorum yazınız. Bir yanlışım varsa onu da söyleyiniz. Şimdilik bu kadar. Allah'a emanet olun. İyi günler.